Hepinize merhaba. Bu videoda kısa bir mucize haberine bakacağız. Haber kısa ama bahsettiği zaman dilimi gerçekten uzun. Ve bu bence çok iyi bir haber. En azından bahsettiği zaman dilimi beni mutlu etti. Birazdan habere bakacağız ve neyden bahsettiğimi anlayacaksınız. Her neyse, lafı daha fazla uzatmayalım. Ancak habere geçmeden önce kanalıma abone olup birer like atmayı unutmayın lütfen. O halde videoya geçelim. İlk haberimiz Lady Tiger'la ilgili. Biz bu karakteri önceden Tokyo özel bölümünde göreceğimizi zannediyorduk. Ancak daha sonra Jeremy Zeck, Lady Tiger'ın hiçbir Mucizevi Dünya özel programında, yani hiçbir özel bölümde yer almayacağını doğrulamıştı. Lady Tiger kansere yakalanan Japonya'dan gelen yeni bir süper kahraman olacak. Evet, kendisini Japonya'da geçen bir özel bölümde görmeyeceğiz ama kendisi Japonya'dan geliyor olacak ve kansere yakalandığı için saç dökülmesinden muzdarip olacak. Miraculous Corp'un ve ABD ve Küresel Operasyonlar CEO'su Andy Yetman planlarının her bir TV filminde yeni genç karakterleri tanıtmak ve ardından her sete kendi dizisini vermek olduğunu açıkladı. Stratejiyi Marvel'ın MCU yani Marvel Cinematic United yani Marvel Sinematik Evreni yaklaşımına benzetiyor ve tüm karakterlerin sonunda bir araya geleceğini öngörüyor. Buna göre önümüzdeki yıllarda yavaş yavaş Mucize'ye yepyeni süper kahramanlar katılacak ve nasıl Marvel'ın kendisine has bir evreni varsa Mucize'nin de kendisine has bir evreni olacak. Bu fikri Marvel denedikten ve çok başarılı olduktan sonra zaten farklı farklı yapımlar, farklı farklı şirketlerde bu fikri denemeye başlamışlardı. Görünüşe bakılırsa Mucize de bu fikri deneyecek ve başarılı olurlarsa bence harika yapımlar izleyebiliriz. Önümüzdeki sezonlarda Layla'nın hikayesini izlemeyi ve daha sonra Mucize evreninin genişledikten sonra Mucize evrenini izlemeyi çok isterim. Zaten dediklerine göre bunu planlıyorlar. Çünkü Andy Yetman Just Blue ile yaptığı bir röportajda Mucize'nin 8, 9 ve 10. sezonlarını doğruladı. Jeremy Zeck Just Blue'ya Mucize serisinin geleceği hakkında konuşuyor. Önümüzdeki 10 yıl boyunca, yani şu andan itibaren 2030'a kadar onaylanmış ve üretimde olan bir serimiz var. Mucizevi evrene 5 yeni kahramanımız geliyor. Dünyanın her yerinden, farklı kıtalardan geliyorlar. Dizide Afrika'dan, Asya'dan, Avrupa'dan, Amerika Birleşik Devletleri'nden ve gelecekten geliyorlar. Bütün bunlar 2030-2031 yılına kadar oluyor. Her yıl araya girecek karakterler var ve tabii ki Miraculous'un 6, 7, 8, 9 ve 10. sezonları da var. Buna göre uzun bir zaman daha Mucize'nin yeni yapımlarını izleyebileceğiz. Şu anlık diziyi 10. sezona kadar götürecekleri kesinleşti. Ancak kesin bir dille 10. sezonda Mucize final yapacak diye bir şey yok. İşler Mucize için iyi giderse daha da uzatabilirler. Hatta bir ara 12. sezona kadar devam edecek söylentileri vardı. Tabii ki bu süreçte hemen hemen her sene bir tane olmak üzere özel bölümler gelmeye ve yeni karakterlerin diziye katılması devam edecek. Ve tıpkı Marvel evreninde olduğu gibi bunlar en sonunda bir araya gelecekler. Aslında bunun bir benzerini, daha küçük versiyonunu 5.
Sezon finalinde görmüştük. 5. sezon finalinde daha önceden özel bölümlerde gördüğümüz Amerika'daki süper kahramanlar ve Şangay özel bölümünde gördüğümüz Faye ve ayrıca diziden bir süreliğine ayrılan Luca ve zamanın bozulmaması için sürekli tavşan yuvasında gözetleme yapan Tavşan X de Uğur Böceği'ne destek vermek için Paris'e gelmişlerdi. Ve hepsini bir arada görmek çok güzeldi bence. Bu yüzden bir mucize evreninin oluşturulması ve tüm karakterleri de bir arada göreceğimiz için ben bu habere sevindim. Mucizeye katılacak yeni karakterlerden en azından birinin Türk olması ve Türkiye'ye özel bir bölümün yapılması da tabii ki hepimizin isteklerinden biridir. Evet, videomuz buraya kadardı. Sizler de yeni haberler hakkında fikirlerinizi yorumlara yazmayı, kanalıma abone olup videoya da like atmayı unutmayın lütfen. O halde bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.